Hiç yolunu kaybettin mi? Etrafında hiçbir işaret yokken hangi yöne gideceğini nasıl bulabilirsin? Bu videoyu izledikten sonra yönünü kaybettiğinde panik yapmana gerek yok. Çünkü doğa bize birçok ipucu sunuyor. Haydi birlikte doğada yön bulmanın ipuçlarından bahsedelim. Güneş her sabah doğudan doğar, akşam ise batıdan batar. Sabah güneşe baktığında sağın güneyi gösterir. Akşam batıya bakarken sağın kuzey olur. Bir analog saatin varsa işin çok daha kolay. Kısa ibreyi güneşe doğru çevir. Kısa ibreyle saat on iki arasındaki açının tam ortası sana güneyi gösterir. Yön bulurken karıncalar da sana yol gösterebilir. Karınca yuvalarının girişleri genellikle güneye bakar. Çünkü güneşin sıcaklığı karıncaların hayatını kolaylaştırır. Gece yön bulmak istiyorsan gözlerini gökyüzüne çevir. Büyük ayının kepçe kısmını bul. Kepçenin ucunu takip edersen kutup yıldızına ulaşırsın. Kutup yıldızı her zaman kuzeyi gösterir. Unutma, doğa her zaman bize bir yol gösterir. Bazen güneşle, bazen yıldızlarla, bazen de küçücük karıncalarla. Yeter ki dikkatlice gözlem yapmayı bilelim. Yeter ki yönünü kaybetmekten korkma. Çünkü asıl yol bazen kaybolduğunda başlar. Bir dahaki macerana çıktığında bu yöntemleri denemeyi sakın unutma.